Merhaba, bugünkü programın başlığı NATO'nun genişlemesi ve Rusya. İsveç ve Finlandiya NATO'ya üyeliği için resmen başvuru yapmaya karar verdiler. Henüz e, durum resmiyet kazanmadı. Yani meclisler bunu onaylamadı ama yani olay kesin görünüyor. Bu ikisi birlikte NATO üyeliği için başvuracaklar ve eğer bu iki ülke de NATO üyesi olursa NATO'nun kuzey batı yönünden de Rusya'yı çevirmesi bitmiş olacak. Rusya her taraftan böylece NATO üsleriyle çevrilmiş oluyor. Zaten Ukrayna Savaşı'nın çıkmasının önde gelen nedenlerinden bir tanesi de Ukrayna'nın NATO üyesi olmak istemesiydi. Şimdi Rusya'nın tabii yapabileceği şey yok. Yani kalkıp şimdi Finlandiya'ya saldırması mümkün değil Ukrayna'nın ardından. Sadece bunun ciddi sonuçları olacağını belirtti. Bu ciddi sonuçlar neler olacaktır? Artık bunu zaman içinde göreceğiz. Burada iki noktaya dikkat etmek gerekiyor. Birincisi, Finlandiya ile NATO zaten yıllardan beri ilişki içindedir. Mesela son olarak Norveç civarında yapılan NATO tatbikatına Finlandiya'da askeri bir, bir birlik göndererek katılmıştır. Keza Finlandiya ile İngiltere arasında saldırmazlık paktı anlaşması vardır. Yani herhangi bir saldırı durumunda İngiltere'nin e, Finlandiya'yı korumayı taahhüt etmesi söz konusudur. Gerçi şöyle denebilir. Yani şimdi İngiltere'nin askeri gücüyle Rusya'nın askeri gücü karşılaştırılmaz. Dolayısıyla yani İngiltere'nin bu konuda yapabileceği bir şey yoktur. Ama burada esas olan mesele şudur. İngiltere bir yere girmişse o yere Amerika'da girmiş demektir. Yani e, direkt Amerika bazen girmez, bunun yerine İngiltere girer. Öyle bir durum var. Yani Finlandiya'nın NATO ile Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkisi yepyeni e, NATO üyesinin ol, olunmasıyla beraber başlayacak bir ilişki değildir. Böyle bir durum var. İkinci olarak gündemde şu var tabii ki. Bir ülkenin, bir veya birkaç ülkenin NATO üyesi olabilmesi için otuz tane NATO üyesinin bu kararı onaylaması gerekiyor. Bu konuda oy birliği şart. Yani çoğunluk ilkesi geçerli değil. Bütün NATO üyesi ülkelerin bunu onaylaması gerekiyor. Türkiye bu iki ülkenin, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyesi olmasını onaylamayacağını açıkladı. Hatta bu açıklamayı da bir iki defa tekrar etti. Şimdi bunun e, gerekçesi ne olursa olsun Türkiye bu tür şeylerde tek değil. Başka bir konuda mesela Avrupa Birliği'nin Rusya'dan petrol alımını durdurma kararında Slovakya, Çek Cumhuriyeti buna kısa zamanda uyamayacaklarını açıkladılar. Macaristan uymayı reddetti. Yani Avrupa Birliği bizim kimden ne alacağımıza karar veremez deyip Macaristan bu kararı reddetti. Uymayacağını açıkladı. E, bu konuda Avrupa Birliği'de bir şey yapabileceğini sanmıyorum. Macaristan Avrupa Birliği üyesidir. Hani en fazla yapılacak şey e, Avrupa Birliği'nin bu ülkeye verdiği yardımı kısıtlamasıdır. Veya e, bari bu karara uy diye yardımı artırmasıdır. Çünkü şöyle bir vaziyet görünüyor. Yani eğer bir karar alınacak ise bu kararı alacak olan ülkeler bu konuda adım atarlarken kendi çıkarlarını doğal olarak düşüneceklerdir. Bir takım imkanlar elde etmeye çalışacaklardır. E, Türkiye için de bu durum tabii ki geçerlidir. Şimdi Türkiye ile Rusya'nın ilişkileri son derece iyi ve bu ilişkilerin bozulmasını e, kesinlikle Türkiye istemez. Yani düşünün ki Suriye'de açık bir işbirliği var. E, ikinci olarak e, Türkiye Rusya'ya uygulanan ambargoya katılmadı. Yani Rusya'dan doğalgaz alıyor ve bundan sonra almaya da devam edecek. İleride bunu işte keseceğiz, böyle bir şey yapmayacağız vesaire gibi bir şey söylemedi. Ee, ek olarak e, Rusya'dan ithalat devam ediyor. İşte buğday alıyor, ayçiçek yağı alıyor, değişik şeyler alıyor. İhracat keza aynı şekilde devam ediyor. Ee, Rusya'dan yapılan e, büyük ithalat, Rusya'nın büyük sermaye yatırımı, nükleer santral, Akkuyu, sant-, e, Akkuyu nükleer santralının yapımı devam ediyor. Bunun e, iptal edilmesi, Almanya ile Rusya arasındaki Kuzey Akımı iki doğalgaz projesi gibi iptal edilmesi söz konusu değil. Bu aynen devam ediyor. Bir de çok sayıda Rus turist Türkiye'ye geliyor. Bundan sonra da gelecek. Yani geldi ve gelecek. Burada önemli olan nokta şu. Şimdi Rusya uluslararası ödemeler, yani kart ödemeleri vesaire gibi döviz ödemeleri şeyinden çıkarıldı. Çıkarıldı ama Rusya Türkiye'de e, Mir adlı Rusların kendi kredi kartı kullanıyor ve hesaplar bunun üzerinden yürüyor. Demek ki bunun bir yolu bulunmuş. Zor bir şey olmasa gerektir. İki ülke arasındaki anlaşmalarla bu pekala yapılabilir. Dolayısıyla da yani e, Türkiye'nin e, Rusya ile arasını açmaya e, çok çok az ihtiyacı var. Bunu yapmamayı tercih eder ve mutlaka bunun karşılığında Rusya'dan görecektir. Gayet tabii ki yani bu işler zaten karşılıklı olur besbelli ki. E, Türkiye bu iki ülkenin yani Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini veto ettiği sürece mutlaka Amerika Birleşik Devletleri ve diğer ülkeler tarafından da e, işte belli ne derler, imkanlar tahsis edilecektir kendisine, öyle görünüyor. Bunlar ne olur? Bu konuda pazarlıklar nasıl yürür? Nasıl yürür? Türkiye bu tutumunu değiştirir mi? Yumuşatır mı? Başka bir şey mi olur? Bunlara bakalım, zamanla göreceğiz. Şu anda yani bu konuda bir tahmin yapmak mümkün görünmüyor. İşte e, şeydir, Rusya'nın e, Ukrayna'ya saldırması buna neden oldu. Yani İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine başvurmasına neden oldu demek bir yandan mümkündür, bir yandan biraz zordur. Çünkü özellikle Finlandiya örneğinde belirttiğim gibi Finlandiya'nın zaten yıllardan beri NATO ile yakın ilişkisi bulunuyor. Üye değil. İngiltere'ye saldırmazlık paktı anlaşması var. Ee, aynı zamanda NATO ülkelerinden çok sayıda silah almış durumda. Yani böyle bir durum var. Bu bakımdan yani Finlandiya NATO'nun uzağında ilk defa onun içine girecek bir ülke değil. Bunu bir kere en başta e, şey yapmak gerekiyor, görmek gerekiyor. İkinci olarak e, şöyle bir durum daha var. Mesela Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyeliği. Ukrayna Avrupa Birliği'ne üye olmak istiyor. Genellikle Avrupa Birliği üyeliği NATO üyeliğinin ilk adımıdır. Ama NATO üyeliği olmasa bile yani Avrupa Birliği üyesi olunduğunda işte yardım alınır. Ee, aynı zamanda savaş halinde ise eğer Ukrayna, o zaman Avrupa Birliği genel olarak savaş halinde olmuş olur. O savaşılan ülkeyle, bu durumda Rusya Federasyonu. Bunun için resmi olarak Avrupa Birliği, Avrupa Birliği üyesi olmak için başvurmayı planlıyor Ukrayna. Almanya bunu özellikle destekliyor. Fakat mesela Fransa karşı çıkıyor. Fransa Ukrayna'nın Avrupa Birliği üyesi olmasını değil, bu ülkeye yani Ukrayna'ya Türkiye gibi imtiyazlı ortaklık statüsü verilmesini savundu. Fransa tabii şeydir, bu konuda tutumu daha sonra değişir mi, değişmez mi onu bilemiyoruz. Ancak başlangıçtaki mesele şu, hani Avrupa Birliği üyesi olmak için de bu birliğin üyelerin hepsinin evet demesi lazım. Yeni üye alınması için. Eğer Ukrayna Avrupa Birliği üyesi olacaksa Fransa buna pek iyi gözle bakmıyor, itiraz ediyor. Bunun arkasından başka ülkeler de çıkabilir pekala. Yani şöyle çıkabilir. Rusya ile ilişkilerini ayrıca geliştirmek isteyen, Rusya'dan değişik imkanlar elde etmek isteyen, mesela Macaristan buna şey yapabilir. Pekala hayır diyebilir ya da iyi gözle bakmayabilir ya da ileriye kalsın, şimdi aceledir, şimdi yapmanın gereği yok diyebilir pekala. Bunların e, hepsi mümkündür.
Yalnız görünen nokta şudur ki, yani büyük silahlanma, Almanya mesela silahlanmaya büyük bir para ayırmaya karar verdi. Bu silahlanma diğer ülkelerde de kendini gösterecek. İşte başta Polonya olmak üzere. Ukrayna'ya yoğun silah yardımı yapılıyor. Bu genelde halk tarafından destekleniyor. Halk tarafından des- yani halkta bir destek buluyor. Almanya'da silahlanmada, Ukrayna'ya ağır silahlar verilmesinde nispeten ılımlı davranan parti S P D'ydi. Nispeten diyorum. Ilımlı davranan parti S P D'ydi. En saldırgan iki parti ise Hristiyan Demokratlar ve Yeşiller'di. Geçen hafta sonunda Almanya'nın en büyük, en kalabalık eyaleti Kuzey Ren-Vestfalya'da seçim yapıldı. S P D ciddi oy kaybı yaşarken Hristiyan Demokratlar yani C D U oylarını önemli oranda artırdılar. Yeşiller büyük oranda artırdılar. Bu tabii şey gösteriyor. Yani demek ki bu iki partinin izlediği e, yoğun silahlanma, Ukrayna'ya ağır silahlar verme, Rusya'yı tecrit etme, Rusya'ya ambargonun kesintisiz bir şekilde uygulanması politikası demek ki halktan bir destek görüyor. E tabii ki bu desteğin sonuçları da olacaktır. Zaten şimdiden bu görünmeye başladı. Yani e, gaz fiyatları uçacak. Zaten uçuyor. Şimdi yaz olduğu için o kadar fark edilmiyor. Benzin akaryakıt fiyatları çok yükseldi zaten. Ve bu yükseklikte devam edecek. E, hükümetin sübvansiyonlarıyla bunu düşürmek geçici bir önlemdir. Çünkü bu sürekli bir olay ve devamlı sübvansiyonla, ki bu milyarlar isteyen bir sübvansiyondur. Bunu yürütmek pek kolay iş olmasa gerektir. Ek olarak e, Rusya'nın bu kendisine uygulanan yoğun ambargo ile zannedildiğinden daha az sıkıştığı görülüyor. Bu ambargo evet Rusya'yı ekonomik olarak etkiliyor. Fakat öyle Rus ekonomisi çöküyor, çökmek üzere, ciddi olarak hasar görüyor diye bir şey söylenemez. Çünkü Rusya dünyada büyük pazarlara sahip olan bir ülke. Bir kere çok büyük bir iç pazarı var zaten. Bir o. İki, Çin ve Hindistan var. Yani bunlarla yaptığı e, doğalgaz ihraç anlaşmaları var. Aynı zamanda Hindistan'la eskiden beri sürdürdüğü silah ihracatı anlaşması var. Yani Hindistan büyük oranda Rus silahlarına bağımlı bir ülke. Rusya'dan silah alan bir ülke. Rusya silah ihracatında dünyanın dördüncü ülkesi. Tabii ki A B D'ye göre daha epeyce geriden geliyor ama sonuçta Rusya yoğun bir şekilde silah ihraç eden bir ülke. Bunun önde gelen alıcılarından biri de zaten Hindistan.
Zaten Hindistan ve Çin'i e, bazı insanlar e, iki ülke gibi değerlendiriyorlar. E, bunun çok şeydir, hani böyle yüzeysel, hatta yüzeysel kelimesi bile hafif kalacak bir değerlendirme olduğunu söylemem gerekiyor. Çin artı Hindistan ikisinin nüfusu dünyanın nüfusunun üçte biri kadar neredeyse. Yani sadece Çin diyelim yüz tane Belçika yapar. Veya Hindistan. Bunlar çok büyük nüfusa sahipler. Çok büyük pazar bunlar. Avrupa'da çok büyük pazar Rusya için Almanya'ydı. Almanya pazarı ciddi oranda kapandı. Gerçi doğalgaz konusunda azalma olmakla birlikte ben iki bin yirmi ikinin sonuna kadar doğalgaz meselesinin, doğalgaz alımının kesileceğini falan hiç sanmıyorum. Yani Almanya bunun yerini doldurması son derece zor. Kuzey Akımı bir projesi full kapasite çalışıyor ve sadece bu boru hattı bile, sadece bu boru hattı bile Almanya'nın doğalgaz ihtiyacının yarıdan fazlasını karşılıyor. Bunun yerine başka şeylere koymaya tabii ki çalışacaklar. Çalışacaklar ama e, tabii başka sorunlar da çıkacak. Yani Yeşiller nükleer enerjiye tekrar nasıl dönecekler? Doğrusu ben de merak ediyorum. Çünkü başından itibaren nükleer enerjiye, nükleer santrallere karşıydılar. E, iyi de yani Rusya'dan petrol almayacaksın, doğalgaz almayacaksın. Peki bu enerji açığını neyle kapatacaksın? Ee, işte rüzgar enerjisi, efendim güneş enerjisi, güneş enerjisini elektriğe dönüştürme ve benzeri iyi güzel bunlar da bunlar uzun vadeli işler. Kısa zamanda o büyük enerji açığını bunların kapatması mümkün değil. Mesela Fransa'nın böyle bir sorunu pek yok. Çünkü Fransa elektrik enerjisinin, ürettiği enerjinin, elektriğin, e, yani kullandığı elektriğin büyük bir bölümünü nükleer santrallerden elde ediyor. Dolayısıyla da yani e, diğer konularda doğalgaz konusunda mesela dışarıya bağımlılığı Fransa'nın bu yönden epeyce az. Şimdi bakalım gelişme bundan sonra nasıl olur? Ancak şunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Kurallar ne olursa olsun dünyada etrafından dolaşılarak ihlal edilmeyecek kural yoktur. Özellikle ülkelerin güçleri varsa eğer kuralın etrafından dolaşırlar. Finlandiya konusunda da buna benzer bir gelişme pekala olabilir. Türkiye eğer bunu veto etmeye devam ederse bu İsveç ve Finlandiya NATO üyesi olamazlar. Ama mesela diyelim ki Finlandiya İngiltere ile yaptığı gibi A B D ile de karşılıklı dayanışma ve saldırmazlık paktı imzalayabilir pekala. Bunun için Türkiye'nin veya başka bir ülkenin onayına ihtiyacı yok. E bu da zaten NATO'ya NATO'ya üye olmanın başka bir çeşidi olur pekala. E bunlar hepsi mümkündür.
Bakalım e, gelişmenin nasıl olacağını yani göreceğiz. Her durumda görünen nokta, herkes madem ki iş benim onayıma kaldı, bundan olabilecek en büyük faydayı elde etmem gerekir mantığıyla hareket ediyor. Bu Fransa için de böyledir. Macaristan için de böyledir. Türkiye için de böyledir. Belki ileride başka ülkeler de çıkacaktır. Aynı yönde davranacak olan. Bakalım göreceğiz. Bu konudaki değişik gelişmeleri sonraki programlarda gelişmeler gündeme geldikçe şey yapacağız, konuşacağız. Şimdilik hoşça kalın.